Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları. Bugün burada Hollanda'daki kıymetli bağışçılarımız tarafından yaptırılan four kuyudan biri olan Himmet Su Kuyusu'nun açılışını yapmak üzere bir araya geldik. Muhtaç durumda olanların elinden tutarak kuyuları açtırmayı hedef edinen bağışçımız Hanımefendi'den hepimiz ibret olacak bir mesaj aldık. Hollanda'da pandemi nedeniyle restoranların kapanma kararı alındıktan sonra kendimi üzülmüş halde buldum. Sonra düşündüm, dünyada bizden daha zor durumda olan insanlar var. Yemeğe muhtaç, temiz suya muhtaç. Hemen sonraki sabah bir tane su kuyusu için para biriktirmek istedim. Sosyal medyada ben ve arkadaşlarım paylaştıktan sonra 2 saat içinde birikti ilk kuyu için. İlk olarak Bergen op Zoom'da başlayan Tilburg, Rotterdam, Spijkenisse ve Hollanda'nın daha fazla şehirlerinin gençleri katıldı. Saat içinde kuyu açtırmak için paraya ulaşıldı. Sonraki sabaha kadar daha katılmak isteyenler katılabildi ve böylece tam olarak four tane su kuyusu için bağış toplandı. Niyetim bir tane su kuyusu idi. Allah bize four tane su kuyusu nasip etti. Adeta biz Allah için bir adım attık. Allah bizim için hayal edemeyeceğimiz kadar adım attı. Allah'ıma şükürler olsun. İnşallah bu kuyunun yapılmasına vesile olan güzel yürekli kardeşlerimiz şu anda bizleri izliyorlardır. Kıymetli katkıları ile yaptırdıkları kuyulardan birini burada Bangladeş'in temiz suya erişimi olmayan Gohira isimli köyünde açıyoruz. Allah amellerini en güzel şekilde kabul etsin. Seylerinde burada bulunan 150 kardeşimiz kuyunun tertemiz suyundan kana kana içecek, kişisel ihtiyaçları, ibadetleri ve temizlikleri için gerekli olan suya kavuşacaklardır. Yüce Allah Subhanahu Teala'dan dileriz ki daima hayırda yarışan güzel Müslümanlardan olsunlar. Rabbimiz de onları gelmiş geçmiş isimlerini ve zürriyetlerini cennetinin en güzel köşklerinde ağırlasın. Onları Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu kılsın.
Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارحم من رحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر من نصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.